Bekledi. Muazzam Alev bekliyor.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Benden uzun süredir beklediğiniz, abi koleksiyonda ne var? Hangi araçlara sahipsin? bir on sekiz, bir altmış dört, Mini G T, Hot Wheels. Bugün sizlerle birlikte koleksiyonda ne kadar araç varsa hepsini şöyle bir üstün körü bakacağız. Aşağı yukarı bir sayarız da sayabildiğimizi. Ee, arkadaki raftakileri tek tek, e, elimden geldiğince üstün körü göstereceğim. Mini G T'leri dizdim. Elimdeki bazı güzel bir on sekiz araçları da, e, dizdim. Hepsine bugün bakacağız. Uzun süredir bu videoyu çekmek istiyordum. Bugüne nasipmiş. Hadi hemen geçelim.
Vay seni vay.
Evet, odamıza doğru ilerlerken şöyle bir araç tablosu var. Şöyle göstereyim.
Tabloyu aldım çıktım. Bir tane Merso yanaştı yanıma. Adam tabloyu almak ister mi? on bin dolar verdi, samimi söylüyorum vermedim. Buna.
Fena. Şurada bir böyle tablomuz var. Vosvosların olduğu. Evet,
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
odamızı şimdi hemen giriş yapıyoruz.
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Burada bizi bir halı karşılıyor.
Yine mi sen lan? Her gün de karşıma çıkıyorsun.
Siz de aşinasınızdır. Her evde olur. Şimdi ilk öncelikle şöyle bakın, zaten yüz ellili elli elli elli
Şimdi yüz adım ilerle. Kumandanım, ben elliden fazla sayamam ki. İki defa elli say.
üç tane ellilik yüz ellilik araç rafımız var. Ee, burada forma var. Tamam abi, Fenerbahçe'lisin anladık diye yorumda yazabilirsiniz.
Hadi canım.
Evet, e, ilk olarak şuradan başlayalım. Şimdi son zamanda aldığımız araçlar arkadaşlar. Şöyle Matchbox B M W'ler. Bunları tek tek videoda gösterdim. Şu ikisini göstermedim galiba. Şurada bir üç on altı, üç on sekiz pardon T I var. E otuz altı kasa B M W. Bir yedi serisi var. Polis arabası F on. Şöyle ön detay var, arka detay yok. Bunu geçen videoda görmüştük. Bir Mercedes. Şöyle Mercedes var ya, mükemmel ha. Neydi bunun modeli? A M G S L altmış üç. Honda Civic'imiz var. Son zamanda hoşuma giden F F'lerden birisi. Elimde tuttuğum. Ee, B M W seti zaten full şekilde var. Bunu biliyorsunuz, bit pazarında takas almıştık. Ee, ve kendime ayırdığım şöyle bir B M W M beşimiz var, iki bin yirmi bir. Şöyle göstereyim. Mission Impossible. Hatta koruyucu şeyde bile saklıyorum. Burada ikili B M W setimiz var. B M W üç yirmi Grup beş ve iki bin bir. B M W M üç G T R'ın olduğu.
Yanında Honda Civic'li ikilisi var. Şöyle göstereyim. Şöyle ışığı da kapatmadan. Ee, burada tırlarımız var. Mercedes, Actros. Burada Cool Kombi varyasyon yapıyorum orada. Şöyle gösterebilirim. <clears throat> beş tane Cool Kombim var. Bununla beraber de altı. Yine film araçlarından beğendiklerimi tutuyorum. Kara Şimşek, K I T T, Knight Rider. Ee, başka burada bakın bir kırk üçler bayağı oldular elimde. R otuz dört, Porsche G T üç R S, Mercedes A M G G T üç, Bit pazarında takaslamıştık. Lamborghini bak biliyorsunuz Toy Shop avında D N R'dan almıştık bunu. Revuelto. Supra var. Supra internetten aldım bunu da. Bayağı güzel harbiden. D N R'da bunu göremeyince üzülmüştüm. Şurada üç tane, pardon iki diyecektim. üç tane Team Transportlarımız var. Bayağı oldu. Onların videosu vardı zaten kanalda. Ee, şurada iki tane bakın bir B M W sekiz elli, e, M, M sekiz elli i miydi neydi onun modeli tam bilmiyorum. sekiz kasa bir B M W'miz var. Burada bir Solido G T R'ımız var. Şurada ilk aldığım mini G T'lerden Supra ve G T R bayağıdır elimde öyle kapalı şekilde duruyor. Son gelenlerden iki tane şöyle blister paket B M W görüyorsunuz. Bunlar da bu şekilde. Bunları açmaya kıyamıyoruz ama valla çıkarıp detaylı da görmek istiyorum. Özellikle de şunu. Diğer M dördün zaten kırmızısı var açık olarak ama şunu bayağı merak ediyorum. Bunu belki açarız. Diğerini, bunu açarsak diğerini de açarız zaten.
Ben kazandıysam sen de kazanmış sayılacaksın zaten. Anladın mı?
Eyvallah abi.
Şimdi burada şöyle göstereyim. Mini G T'lere geçiyoruz artık. Şurada bir tarmak var. Mercedes A M G
Şu lafı söyle, yakışıklı mı değilsin? Ha.
G T Black Series. Onun videosu vardı yine. Bir taşıyıcısı var Mini G T'nin. Urus, Lamborghini'ler var burada. Bentley var. Şöyle göstereyim. Buraya bakın şeyleri dizdim. Kaido, B B R. Aa, bu arada şurada bakın bir yığıntı. Bunlar hep bit pazarına tezgah açtığımız için bit pazarındaki satılan modeller orada. Satılıkta kastık artık. Nasıl denk gelirse. Şöyle başlayalım mini G T'lerimize. Bunları görmüştünüz zaten şu ikisini. Şu yeni gelen bir model. Bunun videosu yoktu. Bunu çekmek lazım. Bunun galiba yok. Bunun var olması lazım. Şu ilk aldığım mini G T'lerden yedi elliliği. Kırmızının videosu yok. Mor, mor yine bakın.
Kara borsa olan mor M dört. Bu da ilk aldığım mini G T'lerden. Vallahi hatasız mükemmel bir şekilde duruyor. Şu zümrüt yeşili M üç. Bunun da videosu yok galiba. Onu da çekmek lazım. Kaidolar, Kaidoların kırmızının videosu yok. Videosu çekilmeyen bayağı mini G T var elimizde. Yeni gelen bakın i yedi. Elimde yoktu. Yeni aldım. Mavi i yedi. Burada G T R'lara geçiş yapıyoruz. Şöyle. Hatta ben bir flash açayım ya. Flash'la bakalım.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Evet, en son nerede kalmıştık? G T R'lara geçmiştik B M W'lerden sonra. Şöyle göstereyim B M W'leri tekrar. Işık biraz güçsüz kaldı. Bakın Kaido B M W, E otuzlar falan var. i yediyi yeni almıştık dedim. Evet, e, G T R'larımız bakın R otuz ikiler. Vallahi şu top secret olanlar. üç renk kombinasyonu yapmışım. Bunlar baya fazla olmuş ya elimde. Şurada bir R otuz dördümüz var siyah. Ee, yine bir R otuz dört. Süper silüet. Bunun da videosu var. Ee, bu ilk aldığım mini G T'lerden birisi. İlk aldığım mini G T, e, G T R hatta olması lazım. Şurada Berkin abiden almış olduğumuz iki tane Nismo G T üç G T R R otuz beşler var. Pembe. Pembe G T R çok güzeldi. Vallahi güzel modeller almışız zamanında. Şöyle bu da yeni geldi bakın. B M W i yedi ile beraber aldım. Ee, şurada bir S on beş var. Nissan Fairlady Z var. Bugatti'lerimiz var. İki tane Bugatti. Şurada Mercedes'lere geçiyoruz. Mercedes E Q S yüz doksan Evo. Hmm, Maybach'larımız var iki tane. Şu Maybach'ın siyahı çıkmış. O güzeldi bayağı. Denk gelirse bakalım alırız.
Ama şimdi denk gelirsek selamlaşırız.
İki tane R S altımız var. R S altı da yine şu B M W ile beraber ilk aldığım mini G T'lerden. Vay be, eski günler harbiden. S iki binler. üç tane S iki binim var. Şunlar ne diyorduk? Ee, Mugen. Mugen kasa. Şöyle şunu gösterirsem daha iyi olur. Böyle spoilerlı falan. Bu biraz daha bizim Türkiye'deki tipteki olanlardan, normal düz kasa S iki bin. Şuradan devam edelim. Corvette'imiz var. Ee, bir tane G T beş yüz Mustang'imiz var. Şu araç çok güzel. Lincoln. Mükemmel bir moru var. Bunun videosu yok galiba. Bayağı videosunu çekmemiz gereken bayağı araç var. Eunos bakın. Mazda. Bunun videosu yok. Bunu çekmek lazım. Honda Civic'ler. Şöyle. Bayağı eski numaralardan on numara. otuz yedi altmış beş. Şu otuz yediyi göstereyim bakın. Üstünde anime vesaire var.
Şurada iki tane şeyimiz var. Land Rover'ımız var. Şu Camel Trophy olan çok güzel. Roof Porsche'miz var bakın. Şöyle onun bir de laciverti, sarı lacivert olsun diye almıştım ikisini yayında. Porsche Taycan. Porsche Taycan da vallahi aranan modellerden. üç yüz otuz dokuz numara. Bunun kırmızısı çok değerli diye biliyorum. Dakar Porsche'miz var. En efsane, çok sevdiğim araçlardan birisi. E, Rexy. Mükemmel bir e, tasarım var gerçekten. Çok keyif aldığım bir model incelerken. Hyundai Elantra. Vallahi öylesine çeşit olsun diye aldım. Çünkü bakın ya bazı araçlardan üç tane var. G T R hadi neyse diyelim de ondan mesela R otuz beşten beş altı tane var. Ee, böyle olunca insan sıkılıyor bir yerde. Mesela Honda Civic üç tane. Üçü de beyaz. Ee, o yüzden Elantra, Melantra da olsa insan almak istiyor farklı bir model görmek için. Bu arada Bentley e, efsane bir modeldir. Bilmiyorum videosunu çekmiş miydim kanalda ama ya biz bu mini G T'leri tek tek yine bir beşerli beşerli incelesek olur, olur yani. Videosunu çekmiş de olsak şöyle güzel e, farklı modeller görmüş oluruz. Şurada bakın e, onun kırmızısı da var. Ya elma şekeri ya, ikisi de var ya. Biri yeşil elma şekeri, biri kırmızı elma şekeri. Çok harika modeller. Huracan. Huracan da çok efsane bir model. üç yüz yirmi sekiz numara. Hatta bak o videoyu hatırladım. Yeşil, e, turuncu Urus, bir de Porsche. Bu üçünü almıştık. Hatırladım o günü. Şöyle Lamborghini Aventador'lar var. Aventador'lar da çok güzel, çok kalıplı modeller. Onları da tavsiye ederim. Vallahi Mini G T elimizde bayağı olmuş. Ben bunları video e, editlerken sayıp aşağı yukarı ne kadarlık bir kaç T L'lik Mini G T'miz olduğunu yazarım. Ha, Kaido'ları göstermedik. Kaido'lar. Şu sol tarafı bahsetmiştim zaten B M W'leri gösterirken. Datsun Fairlady Z'miz. Ee, şurada beş yüz on vagon dört çarpı dört var. Onun videosu yoktu galiba. R otuz üçümüz var burada. E K S dekalli. Yani beş yüz on vagon normal dört çarpı dört olmayanı. Şöyle bir R otuz dört Kaido var. Datsun beş yüz on Pro Street. Neydi bu? Advan dekalli bir model. Şöyle Fairlady Z. Yine bununla, bu ikisini de bakın şununla şunu da Berkin abinin canlı yayından almıştım. Keşke Berkin abi yine canlı yayını açsa da alsak, keyifli oluyordu. Berkin abi bıraktıktan sonra pek Canlı yayınlara girmez oldum. Ee, bu şekilde bakın. Bayağı inanılmaz derecede Mini G T ve Kaido aldık. Son zamanlarda özellikle Hot Wheels ve Matchbox, Matchbox bayağı çok fazla B M W modeli aldık. Çünkü bayağı çıkarmış Matchbox şu sıralar. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Matchbox B M W modeli almışız. Evet, burası bu şekildeydi. Şunları şöyle biraz bak şu bir on sekizleri gösterebilirsem. Bayağı da ağır bu arada şu Norev. bir on sekiz de var ya, e, arkadaşlar bu iki tanesini çıkardım. Şöyle B M W bakın efsane detayları var. Boyasına zaten bahsetmiyorum. Efsane güzel. Öbür G T R'ımız da o da çok güzel. E, G T R'ın sadece kapıları açılıyor. Bunun, e, bagajı açılıyor. Kapıları açılıyor. Pardon, bagajı açılmıyor. Kaputu açılıyor. Kapıları açılıyor. Bagaj kapalı bu mo-, modelde. İç detayı vesaire mükemmel. Bunların da videosunu çekeceğim. Ee, bu ikiliden hariç şurada bakın cam vitrinde var. Cam vitrin bu arada biraz bantlı mantlı <laughs> çatlak olan yerleri var. Cam vitrinimizin şöyle göstereyim, bir klasik aracımız var. Bunu mezattan almıştık. Şurada bakın B M W ve Cupra açtığım modeller. Bunlar bir yirmi dört, e, klasik modeller. Şurada bakın bir M üç G T R. Şurada bir bir otuz iki olması lazım. B M W i üç. Aynen i üç olması lazım o. Şurada bakın yine Aston Martin vesaire. Şurada iki tane Mercedes modeli var. Bir martı kanat, bir de klasik bir Mercedes. Şu Hot Wheels'ın bir on sekiz üç yüz altmış model nasıl? F kırk var, Bburago. Babamın ilk aldığı modellerden birisi. Yine B M W'ler. Şurada beş liralarımız var. Bitcoin'imiz var. Şurada eurolarımız var. Kerem abimizin hediyesi. Şurada bakın bir on sekiz bir Solido R V B Porsche'miz var. Bunun da videosunu çekebilirim. Bunu da çekmek lazım yani. Çok güzel model çünkü o da. Ee, ne diyorduk? Burada bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, bir tane de salonda şeyimiz var. Gazi Gazi G-Wagon Mini Champs üretimi. Onu bilenler bilir, videosu vardı kanalda. Onunla beraber yedi. Daha bir de yatağın altında çıkaramadıklarım var. Çünkü bakın mini G T'leri açtım, bunları açtım derken yer kalmadı. on dört kadar da, e, elimde valla bir on sekiz model var. Onların videosunu çekmek lazım. Şöyle rafa geçeyim. Rafta arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası Japon regular rafı. Şöyle şuradan kenardan başlayayım. Şu mesela iki bin yirmi mi yirmi bir mi? Bir iki yüz seksen S X. Bunlar da tozludur burada.
Şöyle göstereyim. üç yüz Z X'miş. Nissan üç yüz Z X. Polis dekalli. Şu Supra bak, yine bakın. Baya tozlar da gözüküyor. Pek yakına detaya girmeyeyim <laughs> bari. Şurada bir hop, S iki binimiz var. S iki binin altı metal bu arada. Uzun kart S iki bin. Ee, Fast and Furious setindeki. Şu hatırlarsınız bunu. Honda Civic. Bunu almak için gittiydik. Saçma sapan arabaların dolu olduğu içinde bir dokuzlu set mi ne vardı A yüz birde, onu aldıydık. Sırf şu araba için. Burada bir üç yüz elli Z'miz var. Koleksiyona ilk başladığım araçlardan birisi. Bit pazarından aldığım. Ondan sonra bakın yine bir orada şey var. Ee, R otuz beş. Yine o da aynı şekilde. Bayağı e, <laughs> eski günlere gittik.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet. Evet.
Şu Supra. O, e, G T R. Başka hangisiydi? üç yüz elli Z. Şu A E seksen altı. Bunları o gün aldıydım. İnanılmaz derecede mutlu olduydum ya. O günü bak tekrardan anımsadım, hatırladım. Bundan dört sene evveldi galiba. Şu Honda Civic beyaz. <laughs> Beyaz Honda Civic. Ve şuradaki VTEC iki. Hemen çıkarayım onu ya şuradan. İnanılmaz güzel çünkü. Ya bunu var ya bulmak için koleksiyona ilk başladığım zamanlar bu ve şu beyaz Honda Civic. Ya ne kadar gezmediğim market kalmadıydı Aydın'da. Yürüyerek geziyordum. Yani yürüyerek gezerken, e, avlandığım şeyler çok zevkliydi ya. Hani yürüyerek av yapmak çok daha zevkli. Böyle bir insan yürüyüş yaparken kafasındaki düşüncelerden arınıyor. Stres atmış oluyor. Şu Subaru, <laughs> bunu ilk gördüğüm zaman Honda Civic sandıydım. Farklı bir rengi. Buna da çok mutlu olmuştum. Buna da ilk başladığım zamanlar Migros'ta denk gelmiştim. Ya cebimde para kalmıyordu ya harbiden ilk başladığım dönem. Şimdi, e, insanın elinde bir sürü model olunca her ne kadar güzel model de olsa aynı modelden olduğu için kendine bir dur diyebiliyor insan. Tabii yine aldığımız oluyor. Şurada bakın pembe Suki'nin S iki bini var. Biraz kazalı. Bunun videosu vardı zaten. Ee, premiumlar var. Şu orta tarafta pek oraya geçemeyeceğim ama şöyle göstereyim. Premiumların çoğunun videosu vardı kanalda. İlk setlerimden birisi. Şu neydi bu? Slide Street yok. Mountain Drifter seti. Çok harika. Hatta şu şeyin Mini G T'nin çıkarmış olduğu, almış olduğumuz o G T R'ın premium hali.
İlk F F setlerimden birisi şu siyah olan. Hatta ilk F F setim o. İçinde bir sürü Amerikan'ın olduğu. Kimsenin yüzüne bakmadı ama ben o zamanlar hevesle aldığım bir setti. Ardından şu, yani nasip olacak ya, inanılmaz bir şekilde denk gelip <laughs> kara borsa fiyatına almadığım G T R'lı set, F F seti. Şu ilk kara borsa aldığım F F, hemen pardon, premium set. Ee, Deutschland Design. Ya Mercedes'leri vesairesi çok güzel olduğu için almıştım. O zaman için beş yüz liraya aldığım bir set. Yukarıda açık olarak yine almış olduğumuz Boulevard setleri. Şu Mercedes'li set, e, mesela, e, yine Boulevard seti olması lazım. Mercedes'i, e, Alfa Romeo'su, bir de hangi araçtı o? Supra. Pardon, e, Corvette'i Toy Shop'ta rafta denk gelmiştim. İki tane aracımız. Şu iki, dördüncü sıradakiyle turuncu sıradaki Holden. Supra ve Holden yoktu. Sırf onları set tamamlansın diye, e, dolaptan almıştım. Hatta dolaptan aldığım kişi takipçim çıkmıştı. E, böyle güzel, e, anılar da oldu, yaşadık. Koleksiyon harbiden güzel insanlarla tanıştırdı bizi. E, sizlerle içerik üretmeye başladım bir zaman sonra. Ha, baktım evimde bu kadar araç var. Bir yandan da bunu paylaşmak istedim sizlerle. Şurada yine göstereyim. Ee, çocukluktan aldığım mesela şu yeşil olan bir şey var. Cool kombi var. Ondan sonra Hello Kitty dekalli olan var. Onu mesela bit pazarından almıştım. Şu sarı ve gri olanlar, onları mesela BİM avında almıştık. Öbür şu lacivert yine bit pazarında denk gelmişti. Harbiden güzel anılar yaşadık bu Hot Wheels koleksiyonu, model koleksiyonu sayesinde. Şurada altta bakın, B M W'ye geçmeden önceki dönemimiz Mercedes araçları çok topluyordum. Hala da topluyoruz, yine Mercedes'le almayı bıraktık değil şimdi. Ama <laughs> gördüğünüz üzere son zamanda biraz daha B M W üzerine ilerliyoruz. Yani bu şekilde arkadaşlar koleksiyon harbiden insanı rahatlatan, insana zevk veren bir hobi. Bu da ilk uzun kart Hot Wheels'larımdan birisi. Başka zaten uzun kart Hot Wheels'ım da olmadı. Ee, bu şekildeydi buradaki raf. Şimdi arkamı döneyim. Şöyle şuradaki şeyleri göstereyim. Burada açıkta PlayStation'ın üstünde şöyle Tuned araçlarımız var. Ha, geçen dünkü avdaki şeyler. Dün demişim, evvelsi günkü avdan sos arabası burada duruyor. O bir otuz iki bir Porsche. Ee, şöyle R M Z City'nin. Şurada açık arabalarım var. Yani bit pazarından aldığımız veya bunu Kerem abi hediye etmişti. Kerem abiye de teşekkürler. Tozlanmış Allah'ım ya Rabbim.
Burada kartlar vesaire, G T A beş hoparlörlerimiz, bit pazarında dinlediğimiz J B L Charge beşimiz. Bu raf, bu rafı yine kendimiz yaptık. Ee, bunlar her biri bakın şöyle göstereyim. Ee, beşerli şekilde şu yandan gösterirsem yapıştırma izleri vesaire var zaten. Bunu ilk koleksiyona başladığım zaman raf fiyatları arkadaşlar inanılmaz pahalıydı. Ee, özellikle bu Hot Wheels işinde aracı almaktansa aracı sergilemek ayrı bir, e, ne derler para, ayrı bir bütçe gerektiriyor. E, aracı almakla koleksiyona başlamış olmuyorsunuz. Aynı zamanda aracı güzel bir şekilde sergilemek de şart bu hobide. Şöyle göstereyim. Bu <laughs> bayağı büyük, e, bölmelere sahip olduğu için ve bende de raf sıkıntısı olduğu için burada bakın çift çift koyduğum arabalar var. Şu motorlar vesaire bakın. İlk günler, eski günlere döndük ya harbiden. Şu mesela çocukluğumda almış olduğum bir model. Bu halamın hediyesi. Ee, şu Prelude. Burada mesela farklı farklı. Mesela Formula E iki bin yirmi bir serisi olması lazım. Bu mesela o daha deminki gösterdiğim B M W gri Mini G T'yi aldığım arkadaşın, kardeşimin bana hediyesi. Yok dedim sende kalsın. İlla bana hediye etmek istedi sağ olsun. O da eğer beni takip ediyorsa ona da selam olsun buradan. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Yani güzel insanlarla tanıştık bu hobi sayesinde. İnanılmaz, e, güzel, zevkli bir hobi benim için. Hayatımın sonuna kadar da bırakmayacağım inşallah, bakalım. Şöyle Lamborghini mesela. Farklı modellerimiz var. Bunlar işte dediğim gibi beşli on tane çorap organizer. A yüz birden almıştım o zaman. E, tanesi beş lira mıydı neydi? elli liraya mal etmiş olduk böyle bir rafı. O zaman için yüz elli lira mıydı neydi? Yani üçte biri fiyatına. O zaman için büyük para yani. yüz liraya neredeyse on tane Hot Wheels alınıyordu <laughs> o zaman için. O yüzden güzel bir şekilde sergiliyorduk o zamanlar. Fiyat performans bir sergi biçimiydi. Yani siz de bu arada kullanabilirsiniz. Bence çok şık duruyor. Ee, hani hiçbir şeyi yok. Bu aralarda yapıştıracaksınız. Arkaya da bak şuradan delik açmışız mesela. Şöyle bir lastik ip bağlamışız. Şurada bir <laughs> G T R'ımız var. Geçen hatta o videoyu izledim ya. G T R'ları kıyaslıyorum. Bu da orta segment olarak. Bakın yani üstü toz olmuş ama bunları da tozlarını silmesi ayrı bir dert. Ee, orta segment olarak yüz liraya bu Matchbox'ı almışım mesela.
Ee, şurada bir tane Moving Parts Lamborghini'miz var. Öf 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 öf. Tamam, ben bunu kaldırayım. <laughs> Daha fazla bu çirkin görüntüye sizi maruz bırakmayayım. Bu şekilde koleksiyonumuz. Vallahi inanılmaz derecede fazla araba almışız. Yani bu gösterdiklerimin harici yatağın altında dediğim gibi bir on sekizler var, bir otuz altılar var Veli. Yani onları daha çekemedim bile. Güzel bir video yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, yeni yıla da girerken böyle dört senede elimizde hangi araçlar var, nasıl bir koleksiyon yaptık, bunu anlatmak, göstermek istedim. Böyle bir video oldu bu da. Yavaştan videoyu bitireyim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala henüz abone değilseniz kanala abone olup yandaki zile basarsanız videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Allah'a emanet.